İkinci kez düzenlediğimiz enerji depolama zirvesinde Tayco Battery kurucu ortağı Tayfun Bey ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? Zirve sizin için nasıl geçiyor?
Teşekkür ederim Merve Hanım davetiniz için. Gayet güzel geçiyor. Yani beklentimizin çok üzerinde bir katılımcı var. Hatta birçok katılımcı dışarıda kaldı. Sektörden çok farklı kimliklerin yaptığı bir konuşmanın olduğu bir etkinlik. O anlamda ben çok memnunum.
Çok teşekkür ediyorum. Çin ve Türkiye'nin enerji depolama sektöründe yapabileceği işbirliği modellerinden bahsedeceksiniz yarın. Kısaca özetleyebilir misiniz izleyicilerimiz için?
Tabii ki ben yaklaşık 15 yıl önce hidrojenli araç projesiyle başlamıştım ve elektrikli otomobillerin geleceğini çok önceden görmüştüm. Daha sonra ben 2017 yılında Çin Devlet Burslusu olarak Çin'e gittim ve 5 yıl orada doktora yaptım lityum iyon piller üzerine. Şimdi 5 yıl Çinlilerle birlikte çalışınca onların kültürlerine biraz haşır neşir olduk. Şimdi bizim hedefimiz bu dakikadan sonra biliyorsunuz Çinliler de ciddi yatırım yapmaya başladı Türkiye'de. Ben bu işbirliklerinin geliştirilmesi ve özellikle de teknoloji üretimi noktasında, yani bir ticari bir şeyleri alıp satalım değil, biz bu teknolojiyi de ülkemizde nasıl geliştiririz noktasında işbirliklerini anlatacağım.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Sağ olun.